Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Türkmenistan'dan göç artıyor. Rusya Büyükelçiliği, ihracat uçuşları için kuyrukta kayıtları askıya aldı. Türkmenistan'dan yapılan ihracat uçuşları için sıradaki kayıtlar, sıradaki Türkmen vatandaşlarının sayısının on bini geçmesi nedeniyle askıya alındı. Ve bunlar sadece tüm belgeleri hazır olanlar. Rusya'da oturma izni ve iç pasaportu olanlar sıra dışı olarak listeye dahil ediliyor. Azatik'in Ashgabat'taki muhabiri, Türkmenistan'daki Rus Büyükelçiliği'nin özel ihracat uçuşları düzenlemek için Rusya'ya taşınmak isteyen Türkmen vatandaşlarının listelerinin derlenmesini askıya aldığını bildirdi. Göçmen listelerinin derlenmesinin askıya alınması, şimdi uçuşların yüksek sezonu olması ve Türkmenistan'dan yapılan ihracat uçuşlarının kırsız olması nedeniyle şirketten yediden uçak kıtlığı ile açıklanıyor. Çünkü uçaklar bir yönde boş uçar ve yalnızca zıt yollarda doldurulur. Ancak Azatlık muhabirinin bildirdiği gibi, mevcut durumun nedenlerinden biri de bu. Halihazırda sıradaki Türkmen vatandaşlarının sayısının on bini aşması nedeniyle Türkmenistan'dan yapılacak ihracat uçuşları için sıraya girişler askıya alındı. Muhabirlerin bildirdiğine göre, bunlar sadece Türkmenistan'daki evlerini çoktan kontrol etmiş olanlar da dahil olmak üzere tüm belgeleri hazır olanlar. Türkmen oturma iznine ve çifte vatandaşlığa sahip kişiler ayrı bir kategoride yer almaktadır. Ancak Rusya'da oturma izni ve iç pasaportu olanlar sıra dışı ihracat uçuşları için listeye dahil ediliyor. Bu kategori, Rus oturma iznine ve Rus pasaportuna sahip Türkmenistan vatandaşlarını içerir ve bunlar, ilk etapta ihracata tabi olan Rusya Federasyonu'nun sakinleri olarak kabul edilir. Azatik'in muhabirlerine göre, Türkmenistan'dan ayrılmak isteyenlerin yaklaşık sayısını bile bulmak mümkün değil. Ancak bir Azatlık muhabirinin bildirdiğine göre, ana sıraya kaydolmak için zaten bir kuyruk oluştu, bu nedenle Rus Büyükelçiliği listelerin derlenmesini askıya almaya karar verdi. Aynı zamanda Türkmen Hava Yolları ile uçaklarının her iki yöndeki uçuşları doldurmak için kullanılmasına ilişkin görüşmelerin sonuç vermediği bildiriliyor. Pandemi nedeniyle uluslararası trafiğin kesintiye uğraması nedeniyle Türkmen Milli Havayolu'nun uçakları boşta kalsa da. Ancak Türkmen makamları ekonomik çıkarlardan çok siyasi meselelerle ilgileniyor. O arada Türkmen Helsinki Fonu örgütüne göre, Rusya'ya taşınmak isteyen Türkmen vatandaşlarının sayısı birkaç yıldır sürekli artıyor. iki bin yirmide yirmi bir bin altı yüz seksen Türkmenistan vatandaşı Rusya'ya taşındı. Bulgaristan merkezli bir insan hakları örgütü, Rusya Federal Güvenlik Servisi Sınır Servisi'ne atıfta bulunarak yazıyor. Bu vatandaşların büyük bir kısmı, yani on dokuz bin dört yüz otuz bir kişi, koronavirüs pandemisi ile ilgili kısıtlamaların getirilmesi ve uluslararası uçuşların iptal edilmesinden önce Türkmenistan'dan ayrıldı.
Ocak-Mart iki bin yirmi bir arasında ise bin üç yüz yirmi üç Türkmenistan vatandaşı Rusya'ya taşındı. Görünüşe göre bu nedenle, İnsan Hakları Örgütü ülke içindeki kaynaklarına atıfta bulunarak, Türkmen yetkililerin yakın gelecekte Rusya ile düzenli uçuşları yeniden başlatma niyetinde değiller. Türkmen Helsinki Fonu'na göre, şu anda çıkış izni almış iki yüz kırk beş Türkmen vatandaşı başka bir ihracat uçuşunu bekliyor, dört yüz yirmi Türkmen vatandaşının daha davası Türkmenistan Dışişleri Bakanlığı'nda inceleniyor. İnsan Hakları Örgütü, ailevi nedenlerle, sağlık nedenleriyle ülkeyi terk etmek isteyen çok sayıda Türkmen vatandaşının bulunduğunu, ancak Rusya'dan Türkmenistan'a geri gönderilmekten korktuklarını da belirtiyor. Bir İnsan Hakları Kuruluşu'nun on yedi Temmuz tarihli raporuna göre, birçok Türkmen vatandaşı, diğer göçmenlerin karşılaşabileceği evrak sorunları nedeniyle Rusya'ya gitmeye korkuyor. Ayrıca, Rus yetkililer tarafından birkaç gündür Şeremetyevo Havaalanı'nda alıkonulan Türkmenistan vatandaşı Rozigeldi Çoliyev'in durumunu birçok kişi duydu. Bu nedenlerle pek çok Türkmen vatandaşı, kimsenin onları zorla sınır dışı etmeyeceğini umdukları Türkiye ve Avrupa ülkelerine gitmeyi planlıyor. Türkmen makamları iki bin on iki nüfus sayımının sonuçlarını henüz yayınlamadı ve ekonomik sorunlar nedeniyle nüfusun son on yılda önemli ölçüde azaldığına dair veriler hakkında yorum yapmadı.